Merhabalar, iyi öğleden sonraları Alper Kaliberle Avrupa Günlüğü programında yeniden birlikteyiz. Bugün de biraz savaştan konuşmak zorundayız maalesef, zira bütün yakıcılığıyla e, Rusya-Ukrayna savaşı devam ediyor. Putin herhangi bir şekilde geri adım atmayacakmış gibi gözüküyor. Tabii hafta içinde bazı diplomatik görüşmeler de vardı. Mesela Fransa Cumhurbaşkanı Macron Putin'le bir görüşme yaptı. Ee, ama en kötüsünün daha yaşanmadığından e, endişe ettiğini hemen söyledi. Öte yandan tabi e, Zaporizhia, umarım doğru söylüyorumdur, nükleer santralin bulunduğu bölge bombalandı, bildiğiniz gibi. E, ve e, Ukrayna bunu nükleer terör saldırısı olarak nitelendirdi ve e, acil silah yardımında talebinde bulundu. Burası. Avrupa'nın en büyük, dünyanın dokuzuncu büyük nükleer santrali içinde bolca nükleer yakıt e, bulunuyor ama e, nükleer reaktörler henüz zarar almış, e, zarar görmüş durumda değil. Ama e, durum tabi hassasiyetini koruyor. Birleşmiş Milletler de bu konuyu görüşmek üzere acil olarak e, toplanmış durumda. Tabii genel olarak nükleer santraller e, savaşlarda çeşitli nedenlerle hedef alınabiliyorlar. E, Radyoaktif ma malzemenin yayılması, barış görüşmelerinde baskı aracında aracı olarak kullanmak. E, ayrıca e, işgal altındaki e, ülkede enerji kaynağını e, kesmek ve işgalcileri geri çekilirken. E, e, aslında çok önemli e, altyapı hasarlarına yol açmaya e, yol açmak gibi bir takım e, gerekçeleri olabiliyor. Dolayısıyla Rusya'nın başlattığı savaşın durdurulması ve nükleer e, santraller civarındaki faaliyetlerin durdurulmasının e, büyük önemi var e, bu anlamda. E, Ukrayna hükümeti ve basını ayrıca e, e, Ukrayna hava sahasının kapatılmasını istedi. Ama NATO buna yanaşmıyor. E, zira bunun tabii NATO'ya getireceği bazı yükümlülükler var. E, bu da Rusya ile doğrudan doğruya bir karşılaşma anlamına geliyor. E, Batı dünyası e, mümkün olduğunca bundan kaçınıyor. Ama öte yandan savaşın e, daha fazla süreceği, uzun süreceği yolundaki görüşlerde çoğalmış durumda. Zira Putin'in boyun eğdirme konusunda bir ısrar var ama Kiev de buna yanaşmıyor. Ama Gürcistan, Moldova gibi komşu ülkeler ve hatta Litvanya, Estonya, Letonya gibi baltık ülkeleri de şu anda son derece alarmize olmuş durumdalar. Tabi Estonya, Letonya ve Litvanya gibi ülkelere. Bir anlamda savaşın yayılması tehlikesi NATO'nun doğrudan doğruya bu krize dahil olması anlamına geliyor. Bu arada Uluslararası Ceza Mahkemesi aralarında Britanya, Fransa ve Almanya'nın da bulunduğu 39 ülkenin başvurusuyla Ukrayna işgali konusunda bir soruşturma başlattı. Buna göre savaş sırasında insan hakkı ihlalleri yapılıp yapılmadığı, yapıldıysa bunların kimlerce işlendiği, gerçekleştirildiği araştırılacak ve bu da bir takım yükümlülükler doğurabilecek. Bu arada önemli bir kriz de tabi göçmen meselesi. AB hafta içinde İçişleri Bakanları daha doğrusu Perşembe günü bir toplantı yaptılar ve Ukraynalı sığınmacılara korunma e, statüsü e, verilmesi konusunda fikir birliğine vardılar. E, buna göre Ukrayna'dan gelen sığınmacılar e, bürokratik engeller konmadan kabul edilecekler. İçişleri Bakanları 3 Mart'ta oy birliğiyle bu kararı aldılar ve Ukrayna'dan kaçmak zorunda olan hemen herkese AB ülkelerinde bir yıl süreyle e, sığınma ve genişletilmiş haklardan yararlanma imkanı tanımış oldular bu karar tabii milyonlarca Ukrayna vatandaşını ve ülkede uzun süredir e, kor oturma izni olanları kapsıyor e, başlangıçta bir yıl olarak düşünülse de 3 yıla kadar e, uzatılabilecek ama son kararı bu arada Avrupa Konseyi verecek onu da söylemem lazım. Tabii bu ve benzeri uygulamalar bazı tartışmalarda yaratmış durumda. Örneğin Ukrayna'da kısa sürede vizeyle e, bundan Afrikalı öğrenciler e, gibi bazı kimseler bu haktan yararlanamıyorlar. Bu kişiler e, AB'ye geçebilecekler ama e, kısa süre içinde e, kendi ülkelerine gönderilecekler. Tabii bu ayrım... Birleşmiş Milletler ve birçok sivil toplum örgütü tarafından da eleştiriliyor Zira burada ayrımcı bir uygulama söz konusu ve Çünkü herkesin tabi eşit haklardan ve korumadan yararlanması gerekiyor Zira herkes savaştan kaçıyor e, merkezi Cenevre'de bulunan bir Birleşmiş Milletler kuruluşu olan Uluslararası Göç Örgütü de Ukrayna'dan kaçmaya çalışan pek çok ulustan insanın ayrımcılığa uğradıkları konusunda e, şikayetler aldıklarını zaten açıklamış durumdalar. E, bunlara rağmen e, Perşembe günü e, varılan bu e, karar e, göç ve iltica meseleleriyle yıllardır uğraşan Avrupa Birliği için aslında önemli bir karar olduğunu da söylemek lazım. Zira önerinin dört gün gibi kısa bir süre içinde onaylanıp yürürlüğe girmesi daha önce görülmüş bir şey değil. AB biliyorsunuz hep hantal bir yapı olmakla ve çoğu zaman da haklı bir şekilde eleştirilir. Zamanlama açısından da önemli. Putin'in e, insani bir felakete yol açarak e, Batı'yı daha fazla e, sıkıştıracağı yönünde e, şüpheler ve tartışmalar da yoğunlaştı. Buna denk düşüyor aslında. E, dolayısıyla önemli bir karar olduğunu düşünüyorum tüm eksiklerine ve e, sorunlarına e, karşın. Rusya'nın topyekün bir işgale e, kalkışmasının e, ardından bir hafta içinde Ukrayna'dan yaklaşık 1 milyon kişi yollara dökülmüş durumda. Bu hız ve rakam BM Mülteciler Yüksek Komiseri e, Grandi tarafından daha önce görülmemiş bir durum olarak nitelendirildi. Yaklaşık 550 bin Ukraynalı Polonya'ya, 130 bin kişi Macaristan'a, 90 bin kişi de Diğer Avrupa ülkelerine sığınmışlar ve e, çoğunlukla da e, sıcak karşılanmışlar tam da olması gereken bir şekilde. Polonya ve Macaristan'ın e, tabi Ukraynalı mültecilere göstermiş olduğu bu dayanışma ve yardımseverlik iyi ama 2015'te 1 milyon Suriyeli'ye e, kapılarını açmadıklarında da bir kez daha ...hatırlatmış oldu. Aslında belki o kadar bile geriye gitmeye gerek yok. Ee, yaklaşık 2-3 ay önce... ...Belarusya-Polonya sınırında... E, ...tam deyimiyle insan pazarı yaşanmıştı. Yaklaşık e, birkaç bin... E, ...çoğunluğu Iraklı, Kürt olan e, kişiler... E, ...Polonya sınırından Avrupa Birliği'ne girmek istemişlerdi. Burada... Hatırlarsanız büyük bir karşı tepkiyle karşılaşmışlardı. Yaralananlar, hayatlarını kaybedenler olmuştu. Tabii orada Belarus yönetiminin onları bir silah olarak kullanmaya çalışmasının doğruluğu vardı belki ama bir yandan da hani Ukraynalılara gösterilen ve gösterilmekte de haklı olan bu hoş geldin durumu. Başka mülteciler söz konusu olduğunda ne yazık ki aynı şekilde zuhur etmiyor. 2015 yılında gene İtalya ve Yunanistan'da biriken mültecileri AB ülkelerine dağıtma planlarına da karşı çıkmışlardı. Bu iki ülke Polonya Macaristan. Öte yandan Birleşmiş Milletler'in tahminlerine göre en az 4 milyon Ukraynalı e, ülkeyi terk edebilir. AB Komisyonu'na göre ise bu rakam 6,5-7 milyonu bile e, bulabilir. E, bu krizin büyüklüğü ya da ne kadar büyüyecek olması tabii savaşın e, ne kadar sürecek olmasıyla da Yakından ilgili. Perşembe günü alınan bu karar geçici koruma direktifinin yürürlüğe sokulması anlamına geliyor. Aslında daha önce hiç kullanılmayan bir direktif bu. Savaş ve zulümden kaçan geniş kitlelere toptan koruma öngörüyor AB bu direktifle. Yani kişiler tek tek iltica başvurusu yapmaksızın Bundan yararlanabiliyorlar. Zaten bunu ulusal iltica sistemleri de karşılayacak durumda değil. Yani 1 milyon kişiyi ve belki sayı daha da artacak tabii. Teker teker e, prosedüre tutmakla e, kimse uğraşamayacak durumda. E, dolayısıyla bu e, koruma e, direktifi yürürlüğe girmiş olacak. Bunun daha fazla ayrıntıları var ama herhalde e, çok gerekli değil. Ee, sonuçta e, Ukrayna'da yaşayan başka milliyetlerden sığınmacıların da bu haklardan yararlanması gerektiği konusunda e, ve bu kişilerin daha fazla muamele, daha kötü muamele gördükleri konusunda e, tartışmalar ve haberler e, Avrupa basında e, sıkça yer almaya başladı. E, umarım bu ayrımcılık ortadan zaman içinde kalkacaktır. Öte yandan e, Ukrayna hafta içinde Avrupa Birliği'ne hızlandırılmış e, bir süreçle e, bir üyelik başvurusunda bulundu. Hatta son derece dramatik koşullarda e, kum torbalarıyla çevrelenmiş bir odada Zelenski'nin bu başvuruyu imzaladığı filan e, haberleri yapıldı. Ee, Gürcistan ve Moldova Moldova'da e, perşembe günü e, AB'ye tam üyelik başvurusunda bulundular. Bu iki ülkenin AB'ye katılımının, tabi Ukrayna'nın da katılımlarının yakın zaman içinde gerçekleşmesi mümkün değil. E, ama bu başvurular e, Putin'in Ukrayna saldırısı e, sonrasında, bu ülkelerde yaşanan derin alarm durumunu ve AB'ye yakın olma isteklerini gösteriyor. Gürcistan tabii hatırlayacaksınız 2008 yılında Rus işgaline uğramıştı. Moldova'da bulunan Transnistria bölgesinde ise nüfusun, %30'undan fazlasını 400 bin kişi kadar Ruslar oluşturuyor. Burası zaten özel bir bölge ve tıpkı Donbas'ta olduğu gibi Putin'in buradaki Rus nüfusunu bahane edebileceğinden son derece korkuluyor. Bu arada tabi bu savaş devam ederken Avrupa Birliği içinde enerji kaynağının çeşitlendirilmesi yolunda tartışmalar da ortaya çıkmış durumda ee, Zira e, e, Rusya e, özellikle e, enerji e, arzında doğalgazlı ve petrolde tabi e, Avrupa'nın büyük bir bağımlılığı söz konusu e, Ukrayna e, Rusya'dan Avrupa'ya giden doğalgaz hatları için, ee, tabii önemli bir aktarma e, merkezi. E, şu anda e, bu savaş dolayısıyla Avrupa Rusya'ya kınasa ve çeşitli yaptırımlar uygulasa da e, gaz arzın devam ediyor. Zira yüzde %41 bağımlılık var e, benzinde de e, petrol dediğim yüzde %30 e, e, bağımlılığı söz konusu Avrupa'nın. E, gaz alımı şimdilik her şeye rağmen devam edecek gibi gözüküyor. E, ya yani bir anlamda bu tabi Kremline savaşı sürdürmek için gereken e, nakit akışında devam edeceği anlamına geliyor. Zira Avrupa her gün gaz için e, Rusya'ya 600 milyon e, avro ödüyor, petrol için de 350 milyon e, avro ödüyor. E, Ukrayna'nın ee, en büyük e, petrol ve gaz şirketi Naftogaz'ın verilerine göre savaş öncesinden e, savaş öncesine oranla e, bugün aslında Ukraynadan geçen boru hatlarından çok daha fazla gaz akışı söz konusu. E, belki bir panik durumu da yaklaş e, yaşanıyor. Ama tabii stratejik bölgelere saldırılar sürüyor ve bazı tesisler her an vurulabilir. Bu da Zaten doğal gaz ve petrol fiyatlarına yansımış durumda. Bu durum aynı zamanda AB'nin doğal gaz ve petrol arzını çeşitlendirme konusundaki çabalarını arttırmasına yol açtı. Enerjiden sorumlu komisyon üyesi Simpson Kadri Simpson Savaş şu acı gerçeği ortaya koydu ki Avrupa enerji güvenliğini Rusya'nın eline bırakmamalı. Bunun için ek önlemler alıyoruz. Bu öneriler hafta içinde olgunlaşacak diye konuştu. Uluslararası Enerji Ajansı bir rapor yayınladı. Buna göre AB güneş ve rüzgar enerjisi altyapısını arttırarak ve enerji verimliliğini sağlayarak ve Rusya ile yeni anlaşmalar yapmayarak bir yıl içinde Rusya'dan aldığı doğal doğalgazı %30 oranında azaltabilir. Tabi bu aslında Türkiye gibi ülkeler için de e, geçerli. Ama AB'nin burada biraz daha yanlış politikalar izlediğini gözlemliyorum. Zira e, hemen Norveç, Katar, e, ABD, Azerbaycan ve İsrail gibi alternatif enerji sağlayıcılarına e, yönelmiş durumdalar. Ee, tabii ilk anda kısa vadede bu gerekli olabilir ama <laughs> uzun vadede e, önemli olan e, tüm fosil yakıtlardan çıkmak ve yenilenebilir enerji kaynaklarına yatırım yapmak. E, hemen bu e, buradan yeşil köşemize geçelim. Esra Kaliber bildiğiniz gibi hazırladı bu yeşil köşeyi. E, son derece önemli bir rapor yayınlandı hafta içinde e, bildiğiniz gibi, Birleşmiş Milletler e, bünyesindeki hükümetler arası iklim değişikliği paneli (IPCC) e, tarafından kabul edilen e, önemli bir rapordu bu. İklim değişikliği 2022 etkiler uyum ve kırılganlık e, başlıklı e, bir rapordu bu. Raporda Dünyanın çoklu e, iklim değişikliği sorunlarıyla karşı karşıya kaldığı belirtiliyor. Rapor e, Türkiye'nin de e, aşırı hava e, olaylarına karşı Avrupa'nın en kırılgan ülkesi olduğunu ortaya koyuyor. E, çok kapsamlı bir rapor. 270'den fazla yazar e, aslında çalışmış. 34 bin ...den fazla bilimsel makaleye e, referansta bulunuyor bu e, rapor. E, tabii çok e, ayrıntılı, çok kısa özetlemeye çalışabilirim burada ancak. E, kısa vadede küresel eylemlerin, e, iklim krizinin... E, ...tüm zararlarını ortadan kaldıramayacağını ama bazı ilerlemelerin... Ee, gene de sağlanabileceği yer alıyor raporda. Rapor e, iklim değişikliğinin e, erken ölümlere, yerleşim yerli, yerlerinde kayıplara, gıda güvensizliğine ve dünyayı tahammül edilemez ve e, bazıları geri dönülemez e, tehlikelerle baş başa bıraktığını açıkça yazıyor. Raporda e, küresel ısınmayı bir buçuk e, santigrat derecede e, tutmak için yapılan eylemlerin iklim değişikliğinin e, zararlarını örtmede e, yardımcı olsa da yeterli olmadığı belirtiliyor. Biliyorsunuz genel kabul e, gören bir standart bu. Yani e, dünyadaki e, küresel ısınmanın daha doğrusu 1990 yılı e, öncesine oranla bir buçuk dereceden fazla ısınmaması gerektiğini bilim insanları e, sık sık söylüyorlar e, ama mevcut emisyon politikaların ve ta, e, ta, politikalarının ve taahhütlerinin dünyayı şu anda 2.3 ila 2. 7 santigrat derecede bir ısınma rotasına e, soktuğu raporda işleniyor. Yani şu andaki hızla devam edersek bu 1,5 derece ısınma e, hedefini hiçbir şekilde e, tutturamayacağız. E, tabii daha fazla ısınmayla e, iklim değişikliği e, kaynaklı zararların... E, çok daha fazla hızlı bir şekilde e, artacağı e, kaydediliyor bu raporda. Raporda emisyonlar yalnızca e, şu anda planlanan e, kadar e, azaltılacak olursa, yani bu hızla gidecek olursak ortaya çıkacak olan sıcaklık artışı gıda üretimini, e, su kaynaklarını, insan sağlığını, e, kıyı yerleşimlerini, ulusal ekonomileri ee, ve birçok bitki ve hayvan neslinin devamını önemli ölçüde e, tehdit edecek e, e, saptamasında da e, bulunuluyor. Ayrıca e, iklim değişikliğiyle ortaya çıkan e, durumun kişilerin e, zihinsel sağlığını da e, o önemli ölçüde bozduğu, travmalara e, yol açtığı, belirtiliyor. Ee, örneğin orman yargınlarına daha fazla maruz e, kalındıkça e, yeni hastalıklar mesela e, kalp ve e, solunum yolu e, hastalıkları e, daha da fazla e, artıyor. Yeni hastalıkların e, yaygınlaştığı ve e, görülmedik alanlarda da ortaya çıktığı e, belirtiliyor. Yani buna benzer aslında birçok saptama var. Tabii ben en genel başlıklarını söyledim. Ama iklim değişikliğiyle tabii göçler artacak, artıyor hali hazırda. Bu da özellikle Afrika gibi ee, göç kaynağı olan yerlerdeki e, sorunları e, daha da e, şiddetlendirecek, şiddetlendirecek ve e, tabi savaş, e, sağlık sistemlerine e, hizmetlerine ulaşımdaki sorunlar gibi e, başka sorunlarla da iklim krizi birleştiğinde bu adeta bir e, domino e, etkisi yapacak gibi gözüküyor. Ayrıca dünyanın yoksullarını iklim krizinin daha fazla vurduğu, daha fazla onları yoksullaştırdığı ortaya çıktı ve gene kentlerde yaşayan kişiler betonlaşmanın daha fazla olduğu yerler daha güçlü ısı dalgalarına maruz kalıyorlar yani kırsalda yaşayan kişilere göre e, iklim değişikliğinden daha fazla zarar görecekleri e, raporda bir tespit olarak e, yer alıyor. Mevcut sürdürülemez e, bu kalkınma ve büyüme kalıplarının insanları ve doğayı e, iklim değişikliğine karşı daha savunmasız hale getirdiği belirtiliyor. E, raporda bir de şey söylenmiş, şu söylenmiş. E, bu şekilde devam edersek Eğer bu aslında e, e, büyümemizi de ekonomik insanlığın ekonomik büyümesini de e, e, akamete uğranacak uğratacak deniyor Belki burada şu söylenebilir e, bundan ziyade büyüme odaklı e, bir gelişme e, nosyonundan düşüncesinden belki vazgeçmemiz e, gerekiyor e, raporun Belki de tek eleştirilecek noktası bu olabilir Evet bugün de programın sonuna geldik. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.